Programımız devam ediyor sevgili izleyenler. Siverek ilçesinin sosyoekonomik durumunu konuşmaya devam ediyoruz. Birbirinden değerli konuklarımızı da bu arada ağırlıyoruz. Şimdi yanımda Siverek ilçesi Kalkındırma ve İl Yapma Derneği Başkanı Sayın Koçali Aymaz stüdyo konuğumuz diyelim. Efendim öncelikle merhabalar.
Merhaba efendim.
Size genel bir soru sorarak başlamak istiyorum. Siverek ilçesini il yapmak istiyorsunuz. Bununla ilgili dernek çalışmalarınız da var. Şöyle bir soru sorarsam, Siverek il olunca ne değişecek? Siverek ne kazanacak? Şanlıurfa ne kazanacak veya ne kaybedecek diye soracak olursam nasıl bir cevap verirsiniz?
Efendim, evvela ilçe turu programı olarak zat halinize, ekibinize ve Kanal Urfa'nın yönetim kurulu başkanı Sayın İbrahim Toru'ya, haber müdürü Kadir Bey'e çok teşekkür ediyorum. Sizleri Siverek'te görmek gerçekten bizleri mutlu etti. Çok sağ olun. Siverek il, il yapılınca çok şey değişecek. Şimdi esasında Siverek'in ilçe yapılmasıyla Siverek'in geldiği bugünkü durum içler acısı bir durum. Siverek nüfusu itibariyle otuz sekiz ilden büyük. Yüz ölçümü itibariyle Karaman, e, Mersin ve Van illerinin merkez yüz ölçümlerinin dışında bütün illerin merkez yüz ölçümünden büyük. Şanlıurfa ilinin merkez yüz ölçümünden de beş yüz kilometre kare büyük olan bir kenttir. bin dokuz yüz yirmi altı yılında ilk il hakkı elinden alınınca Siverekli e, sürekli dışarıya gitmek zorunda kaldı. Sermaye Siverek'te kalmadı. Nitelikli insanlarımız, kent kültürü almış insanlarımızı sürekli dışarıya göç vermeye başladı. Siverek e, il idaresi Siverek'e sahip çıkmadı. Bugün de çıkmıyor. Az evvel izin verirseniz bazı e, örnekler vereceğim. Bu arada Siverek il olursa ne olur? Bakın e, Siverek bin dokuz yüz yirmi yedi nüfus sayımında on beş bin nüfusa sahipti. Şanlıurfa'da yirmi dokuz bin nüfusu var. Bugün Şanlıurfa milyonluk bir şehir durumuna geldi. E, sanayisiyle, üniversitesiyle, birçok önemli tesisleriyle e, büyük bir şehir konumuna geldi. Siverek de ilçe olduğu için bu durumda kaldı. Siverek il olursa bir defa il teşkilatı burada kurulacak. Bütün il teşkilatları kurulunca e, bunlar tabii birçok personeller alacaklar, birçok yatırımlar yapacaklar. Siverek her ile üniversite kuruldu. Siverek'e de bir üniversite kurul, kurulabilir.
Organize sanayi bölgesi Siverek ilçe olduğu için il izin vermiyor. Siverek bin dokuz yüz doksan sekiz yılında organize sanayi bölgesinin kurulması için müracaat yaptı. Bu e, kes, arsa tespit edildi. Ondan sonra il idaresi e, Tarım Mera Mera Komisyonu verdiği kararı kabul etmediği için bu e, organize sanayi bölgesiyle ilgili e, onun bulunduğu köyün bir kooperatifi dava açtı. Vilayet, valilik o kararı e, onaylamadığı için bu kararı iptal etti. Organize sanayi bölgemiz yaptı. Sil baştan yine başlayacağız. Ama oysa biz doksan sekiz yılında organize sanayi bölgesi için müracaat ettiğimizde Urfa'da bir tane organize sanayi bölgesi vardı. Hatta Sayın Cumhurbaşkanı, eski Cumhurbaşkanımız Süleyman Demirel on tane sanayi tesisinin açılışını yaparken iki tanesi Siverek'lerdi.
Programımızı yaparken İlçe Turu isimli programımızın ilk bölümünde söylediğimiz söz şuydu. Kanalurfa Televizyon olarak ülke bazında kalkınma bölge bazında kalkınmayla mümkündür dedik. İllerin kalkınması da ilçe bazında kalkınmayla mümkün olur dedik. Gerçekten de size katıldığım bir nokta var. Ee, o da Siverek ilçesinin e, gerçekten de turizme kazandırılması gerektiği yönünde bir e, söyleminiz oldu. Buna gerçekten katılıyoruz. Çünkü bugün Güneydoğu Anadolu bölgesinde bulunan e, ve sadece tek olan Karacadağ Kayak Merkezi var. Onun da keza tanıtımı yapılamadı. Dediğiniz gibi Fırat Havzası'nın da tanıtımı yapılamadı. E, hakkıyla yapılamadı diyelim. Bir farklı sorum daha olacak sizlere. E, Siverek e, sanırım bundan seksen dört yıl önce il statüsündeydi. Fakat il statüsü elinden alındı. Şu anda ilçe konumunda. Elinden alınma sebebini sorarsam nasıl cevap verirsiniz?
Şimdi e, bizim vardığımız sonuç e, Siverek ilçe yapılarak cezalandırıldı. Büyüklerimiz de zaten bize zaman zaman söylerlerdi. Siverek'in üzerinde kırmızı çizgi var. Siverek cezalıdır derlerdi. Tabii bin dokuz yüz yirmi altı yılında Siverek ilçe yapıldı ama bin dokuz yüz yirmi beş yılında Şeyh Said isyanı olmuştu. Siverekli o isyana karşı durduğu halde Siverekli aşiret liderleri bin dokuz yüz yirmi altı yılında sürgüne gönderildi ve aynı yıl Siverek ilçe yapıldı. Şimdi bu büyük bir cezalandırmadır. Dolayısıyla biz e, Bu hani e, demokratik açılım falan hükümetimizin, Sayın Başbakanımızın bu açılımlarından cesaret alarak diyoruz ki, madem böyle bir açılım yapıyorsunuz, bu isyandan dolayı Siverek'te cezalandırılmış, bu açılımın içerisinde Siverek'in de değerlendirilmesi ve bu il hakkının iade edilmesi gerekir. Siverek'in il, il yapılması durumunda Urfa'da rahatlayacak. Şimdi on dokuz bin küsur yüz ölçümüne sahip olan bir, bir ilden bahsediyoruz. on tane ilçesi var. Binlerce köy ve mezrası var. Şimdi Urfa ili bu kadar geniş bir alana hizmet götüremiyor, zorlanıyor. İşte ben arz ettim yani Kültür Müdürlüğü Siverek'teki tarihi eserlere sahip çıkmıyor. Bu doğa güzelliklerinden haberi yok. E, hatta kalenin e, çevresinin restorasyonu, hani çevre düzenlemesiyle ilgili bir projesi yok. Bakın Kültür Müdürlüğü'nün servet sitesini inceleyin. Siverek'ten hiçbir şey göremezsiniz. Hep Urfa merkezi. Siverek yok. Sadece düşünülen, tasarlanan projeler arasında Siverek'in kalesinden bahsediliyor. O da hikaye. İnanıyorum ki o hiçbir zaman o gündeme gelmeyecek. Belediye, belediye o, o çevre düzenlemesini, işte istimlak falan çevre düzenlemesi yapıyor. Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nün yapması gereken görevi Siverek Belediyesi yapmak zorunda kalıyor. Karayolları yine öyle. Karayolları kendi yolunun bakımını yapmıyor, belediye onu yapıyor. Belediye yüklüyorlar. Şimdi yani e, Gençlik ve Spor Müdürlüğümüzün muhteşem bir şeyi var, kapalı spor salonu var. Gidip bir görelim orayı, bir çekin bakalım. Kültür Müdürlüğü'ne yakışıyor mu yani o binanın o şekilde olmaz? İl müdürlerimizin hiçbirisi de Siverek'le ilgilenmiyor.
Koçari Bey, e, az önce ikinci sınıf üvey evlat muamelesi gördük dediniz. Burada ben bir soru yöneltmek istiyorum. E, hükümetimizin e, bölgemize has bir uygulama söz konusu, biliyorsunuz kırsal kalkınma da öncelikli iller arasında Siverek de buna dahil. E, keza e, hibe desteklemeleri falan söz konusu. Bunları yeterli görmüyor musunuz?
Efendim doğrudur, bölgemiz e, kırsal kalkınma projesiyle yani içerisi kapsamındadır ama şimdi G A P eylem planında onu incelediğimiz zaman e, il merkezleri cazibe merkezi yapılmaya çalışılıyor. Yani o eylem planının ana hedefi illerin cazibe merkezi yapılması, ilçelerdeki, köylerdeki sermaye sahibi ve nitelikli insanların da ile gelip orada yatırım yapmalarıdır.
Yani Siverek'te kırsal kalkınmayla ilgili ben e, proje yapıldığını görmedim. O projeden faydalanan Siverek'i de görmedim. Dolayısıyla o e, eylem planı harika. Yalnız şey, il merkezleri için harika bir proje, e, bir plan. Ancak e, ilçelerle ilgili bir şey yok. Maalesef.
E, ekonomik anlamda e, durumumuzu özetleyen bir e, başkan yardımcımıza da ben aynı soruyu sormuştum. E, Şanlıurfa merkeze en çok göç veren ilçemiz Siverek ilçesi. Bunu neye bağlıyorsunuz siz?
Efendim tabii bunu işte e, hükümetlerin tabi bu GAP e, projesi uygulamaya geçtikten sonra ta merhum Cumhurbaşkanı Başbakan Özal döneminden günümüze kadar gelen hükümetlerin Şanlıurfa ilini cazibe merkezi yapmak için hani büyük şehirlere bölgemizden giden göçleri biliyorsunuz. Dolayısıyla büyük şehirlerdeki birçok huzursuzluklar oluyor. Bunların önünü kesmek için Şanlıurfa'yı cazibe merkezi yapma çalışmaları başlatıldı ve hükümetin yaptığı propagandalar, medyanın yaptığı propagandalar, yabancı iş adamlarını getirip, yerli iş adamlarını getirip buralarda hani GAP bölgesini tanıtıp buralara yatırım yapmalarının sağlanmasıyla ilgili çalışmalar, çeşitli sempozyumlar, paneller, konferanslar, çeşitli etkinlikler yapılarak bu tabi medya desteğiyle e, Siverekli hani diyorlar ya, diyorlar diye hani GAP'ın başkenti, GAP'ın e, işte metropol il Şanlıurfa, bu propagandalar sonucunda daha önce Siverek'ten Urfa'ya gidip oraya yerleşen Siverekli'yi parmakla gösterirdiniz. Diyarbakır'da ilişki vardı, ticari ilişki de öyleydi, yerleşme de öyleydi. Onun, ama GAP projesi uygulamasından sonra ve bu propagandalardan sonra Siverekli iş adamları, nitelikli sermaye sahibi kentli insanlar Urfa'ya göç etmek zorunda kaldı. Oraya yatırımlarını yapmak zorunda kaldı. Az evvel de ben dediğim gibi otuz kırk bin tane Siverekli şu anda e, orada e, yatırım yapmış. Şimdi daha önceki göçler Diyarbakır, Adana, ne bileyim İzmir, İstanbul illerine yapılıyordu. Oralara giden vatandaşlarımız niteliksiz insanlardı, sermayesiz insanlardı. Çalışmak için, iş bulmak için giderlerdi. Ama Urfa'daki göç çok farklı. Siverek sürekli sermaye yönünden, beyin yönünden kaybediyor. Bunun nedeni de işte bu siyasi iktidarların ve il idaresinin Siverek'e hani e, gerekli ilgi göstermemeleri, Siverek'e sahip çıkmamaları. Hazineden bugün e, otuz milyar veya otuz milyon vergi hazineye, hani vergi dairesine vatandaşımız vergi ödüyor. yüz milyon Şeyden, hazineden buraya katkı yapılıyor. yetmiş milyon açığımız var aşağı yukarı diyor yuvarlak. Şimdi biz hazineden geçinmek istemiyoruz. Bizi üretim yapacak, istihdam yaratacak, para kazanacak altyapıyı hazırlayın diyoruz, önümüzü açın diyoruz, e bize engel olmayın diyoruz. Başka bir şey istemiyoruz ki. Bu da devletin görevi. Gerek Sayın Valimizin, gerek il idaresinin ve başta da siyasi iktidarların görevidir. Eğer bunlar görevini yapmazsa vatandaş ne yapabilir ki? Ortada hiçbir şey yok ki. Ne yapsın? O bakımdan diyoruz yani bizim önümüzü açın. Rica ediyoruz. Yalvarıyorum ya Allah için önümüzü açın diyorum. Başka ne diyeyim ki?